Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Toilet Tower Defense'da bir sürprizi varmış ee, kuzenimin.
Evet arkadaşlar, şimdi e, atıyorum.
Bir de toks... Bir dakika, bir dakika bir. İlk önemli şeyimizi yapalım. Toksik'in çekilişini yapacağız. Gördüğünüz gibi.
Ama e, bakın bu kanal bugün de kırk bir abone olursa gelecek çekiliş. Bu kanal bugün de kırk bir abone olursa toksik çekilişi başlar.
Aynen. Yoksa bay bay.
Yoksa yüz abonede belki yaparız, o da belki.
Tamam.
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına.
Ne atacağım? Oha!
Yani bir, bir toksikten daha değerli şu an.
Olsun lan. on beş bin D P S'i var.
Toksin kırk beş bin ama neyse. Şimdi birazdan bir bomba göstereceğim arkadaşlar. Ee, geçen Kerem'e Savutece verdiğim videoda size bir şey demiştim. Ben Old Godly alacağım.
Evet.
Şu an tam tamına üç Old Godly, bir Sinister, bir Green Laser'im var.
<laughs>
Arkadaşlar bakın, e, yorumlarda belirtin. Şey, Noob to Pro gibi Trading Plaza'da takılma taktiklerine, Old Godly, Old Godly'ye kadar kasma taktikleri belki gelir, belki Sinister falan. Böyle bu taktikleri yaparak benim gibi bir sürü Old Godly falan alabilirsiniz.
Oğlum sen de üç tane Titan var, var lan.
Ya bunu almak,
Konuşamam. Bana da versene.
bakın üç günde, üç gün çok, mesela bir günde bayağı fazla oynarsınız, üç günde yapabilirsiniz. Ama sadece kâra geçmeye odaklanın. Yani bununla mesela e, Endless modda her şeyinizi verip Endless modda upgrade'den Drillman almak için uğraşmayın. Burada almak daha kolay.
Aynen.
Saatlerinizi vereceksiniz. Fakat alam, alam, almak yine zor oluyor. Hyper lazım.
Aynen.
Ben de Hyper'a kadar kasmayı düşünüyorum. Hyper'dan sonra oynayacağım Endless'ı. Şu an bana Endless oynamak çok saçma geliyor. <laughs> Neyse, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Toilet Tower Defense videolarının devamı için e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Oğlum sen de üç üç
Bakın bu kanal kırk bir abone olacak. Ve yapmanız gereken, toksik çekilişine katılmak için yapmanız gereken, kanala abone olacaksınız. Bu videoya like atacaksınız. Bakın bu çok önemli bu videoya. Yoruma çekilişe katılıyorum. Ya Rob ve Roblox isminizi yazıyorsunuz. Biz size arkadaşlık isteği atıyoruz. Siz bize atmıyorsunuz. Biz size arkadaşlık isteği attıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz.
bizim server'a geleceksiniz.
Biz sizi davet ederiz. Ama hemen değil. Bakın çekilişe en az üç kişi katılacak. Neyse bugünlük bu kadar. Bay bay.
Bay bay.